Ki örnekleri de özür dilerim.
Estağfurullah.
Zaten Hazreti Süleyman'da görüyoruz inşallah. Zülkarneyn peygamberde görüyoruz inşallah. Değil mi? Allah öyle bir hakimiyet vermiş. Yani o dönemlerinde dünya hakimiyeti vermiş. Yani biz bunun olacağını, olduğunu görüyoruz.
Evet.
İnşallah ve ahir zamanda da Allah'ın sözü vaadi dediğin gibi inşallah hocam, ayette de belirtildiği gibi.
Maşallah.
Allah aynı şekilde onlarda nasıl hakimiyet verdiyse ahir zamanda da Mehdi Aleyhisselam vesilesiyle hakimiyet verecek İnşallah.
İnşallah.
Kehf suresinde Mehdiyete baktığını söylemişti hocamız. Orada da az bir gencin, değil mi, hikayesinden bahsedilir. Daha sonra 40 yıllık bir çalışması oluyor Mehdi Aleyhisselam'ın. Gizli ama yani zuhur etmeden, herkes Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı şahsen tanımadan, görmeden ama arayanın bulacağı şekilde bu çalışmasının sonunda işte o saymış olduğum birçok iftira oluyor. Delilik isnadında bulunuyorlar, hapse atıyorlar, suikast yapmaya çalışıyorlar. Onunla ilgili iftiralarda ve özellikle kadınlarla ilgili, değil mi? Peygamberlere de Kur'an'da olduğu gibi kadınlarla ilgili iftiralarda bulunuyorlar. Böyle geçen bir 40 yılın sonunda artık zannı galiple, yani bütün insanlar, yani kanaatleri geliyor herkesin. Ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın kim olduğunu herkes kanaat derecesinde anlıyor. Yani bu bir ilan değil, yani parmakla gösterilip hani bu şekilde değil, olan olayların artık gerçekleştiren sebep müsebbibi olarak, o işi yapan kişi olarak Bediüzzaman Hazretleri'nin söylediği gibi İslam'ı tüm dünyaya hakim eden, değil mi? Allah'ın izniyle sebep olarak Hz. Mehdi Aleyhisselam bir hidayet önderi. Bütün dünyanın hidayetine vesile oluyor. Bakıldığı zaman insanlar hakikaten bütün dünyanın hidayetine kim sebep oldu? Darwinizmi kim ortadan kaldırdı? Materyalizmi kim yıktı? Baktıklarında orada anlayacaklar inşallah.
Çünkü Furkan özelliği var. Kur'an'ın Furkan doğruyu ve yanlışı ayır, bize her şeyi gösteriyor. Mesela bundan önce yoktu ama Kuran geldikten sonra bize kimin doğru, kimin yanlış olduğunu Allah'ın gösterdiği şekilde anlayabiliyoruz. Değil mi? Kur'an'ı okuduğumuz zaman biraz önce söylediğim bütün bu şeyler birisinin üstünde tecelli ediyor. Değil mi? Kavmin önde gelenlerin baskısı, işte deli denmesi, büyücü denmesi, iffetsizlikle suçlanması, hapse atılması, işkence görmesi, bütün bunları tecelli ettiği zaman ha tamam diyoruz. Demek ki bunlar olduysa bu Allah'ın sünneti, ha, bu kişi doğru kişidir, emin kişidir deyip, değil mi? Onun dediklerine uyabiliyoruz.
Evet.
İşte bu şekilde biz de Mehdi'yi inşallah net bir şekilde tanıyacağız inşallah.